Ya Rabbi biz ölmeyeceğiz. Ya Rabbi biz ölmeyeceğiz. Ya Rabbi biz ölmeyeceğiz ta ki ölüm bizden utanıncaya kadar. Bizim ruhumuzu almaya gelen melek utana utana ruhumuzu almayıncaya kadar biz ölmeyeceğiz. Bu yola baş koyacağız. Öyle bir baş koyacağız ki öldüğümüz zaman ölüm bizden utanacak ya Rabbi. Bunu söylüyorum ve herkesten bu niyeti getirmesini istiyorum. Biz zayıfız, yanlışız ama buraya gelişten sonra gelin bu davaya baş koyalım. Ölürken ölüm bizden utansın. Ölürken ölüm meleği keşke biraz daha kalsaydı desin. Kutsi hadiste Allah bunu zaten söylüyor. Bana en zor gelen şey benim sevgilim olan kulun ruhunu teslim almaktır. O ölmeyi sevmez, ben de onun sevmediği şeyi yapmayı sevmem buyurur Allahu Teala. İşte Rabbimize bunu sunmaya ahdedelim, söz verelim. Allahu Teala'dan isteyelim ki Ya Rabbi ölüm bizden utanıncaya kadar ölmemeye sana söz verdik. Ya Rabbi ölüm bizden utanıncaya kadar ölmemeye sana ahdettik ve bütün seçimlerimizi bu yolda yapmada bize güç ve kuvvet nasip eyle Ya Rabbi. Allahu Teala bu sohbetimizi, bu birlikteliğimizi kabul eylesin.
Amin.
Çıkacağımız değişim yoluna, vahiy yoluna, Kur'an ve sünnet yolu. Vahiye Kur'an ve sünnet diyoruz. Bundan sonra bu bizim düsturumuz olacak. Vahiy Kur'an ve sünnettir. İnna nahnu nazzalna zikr ve inna lehu lehafizun. Bütün icma şudur. Burada zikir sünnet ve Kur'an'dır. Zikir sünnet ve Kur'an'dır. Kur'an sadece değildir. Peygamberin sünnetini ve Allah'ın kitabını düstur ve seçimlerimizde kendimize sertac edip bundan sonra hayatımızı öyle devam ettirmeye, ah ve vefa göstermeye söz verelim. Allah bu sözün arkasında duranlardan sizleri ve bizleri eylesin inşallah Teala. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم ولي ولكم فيا فوز المستغفرين استغفر الله العظيم. Öncelikle burada bulunan